Evet, bu videomuzda ledleri e, çalışmayan, e, aniden kapanan televizyonumuzun ledlerini değiştireceğiz. Hep beraber e, bunun led değişme işlemini yapacağız değerli izleyenler. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. E, baştan söylüyorum. Bu L C D ekranın kırılma ihtimali de var ama tüm ihtimalleri göze alarak e, bu işlemi gerçekleştirmeye çalışacağız. Kırılacak diye hiç dokunmamak yerine e, bir girişim yapalım. E, kıra kıra öğreneceğiz. Görüntü gittikten sonra şu şekilde bir uygulama yaptım. Bakın altta ekran var. Yani görüntü var fakat ışık olmadığı için e, görüntü yok gibi gözüküyor. E, üst kapağı çıkarttık. Şimdi yan taraflardan ekran e, vidalarını çıkartıyoruz. Evet, kırılacak diye çok tırsıyorum. Evet, yan çerçeveleri çıkarttık değerli izleyenler.
Premium Beat dot com.
Evet, şu çok ince bir yapıya sahip. Yani kırılacak diye hakikaten e, korkuyorum ben şu anda. Fakat e, kırmamaya çalışacağız. Evet, şuradaki led yanmıştı daha önce. Taktık ama tekrar patlamış. Şimdi bu ledleri komple değiştiriyoruz. Burada gördüğümüz şu beyaz tutacakları, şu beyaz cisimlerin tamamını çıkarmamız lazım. Bu da bayağı zor gözüküyor ama tek tek uğraşacağız.
Premium Beat dot com.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Ledlerin üzerindeki bu beyaz kağıdı da çıkarıyoruz şu anda. Evet, karşımızda patlayan ledler. Evet, şu led yanmıştı. Bu led yandı diye hepsini değiştireceğiz şimdi. Eski ledlerimiz burada. Şimdi yeni ledleri tek takmaya başlıyoruz. Şöyle gösterelim.
Evet, burada e, A ve B olmak üzere bu bir settir. Bu da A, evet, şöyle. A ve B olmak üzere iki tane led var elimizde. Toplam sekiz adet led var. Bunları uygun yerlere takıyoruz ve televizyonumuzu çalıştırıyoruz.
Evet. Ledleri taktık. Gerekli vidaları taktık. Şu anda bilgisayarımızı kapatıyoruz. <laughs> Bilgisayar değil lan, monitör. Televizyonumuzu kapatıyoruz değerli izleyenler. Evet, televizyonumuzu yerleştirdik yerine. Ee, ben yapma esnasında hiç çalışmayacağına ihtimal vermediğim için, öyle bir ihtimal vermediğim için hiç denemedim. Şu anda ilk defa açacağım ve sizlerin huzurunda e, televizyonun çalışıp çalışmadığını göreceğiz. Eğer çalışmazsa yapacak bir şey yok ama çalışırsa mutlu olacağım. Çünkü ilk defa yapıyorum hayatta. E, böyle bir şeyi hayatta ilk defa yapıyorum. Hemen açalım bakalım. Evet. Ledlerimizi taktık ve e, paneldeki aşamalar var. Yani e, bir tane kalın iletken bir levha var. Sonra e, parlak bir levha var falan. Bunları doğru yerleştirdik. Şu anda görüntüyü çok güzel alabiliyoruz. E, Fire T V kullanıyorum ben. E, bu cihaz gelecek şimdi. Neredesin? Evet.
Şu anda televizyonumuz çalışır durumda. Böyle bir çalışma yapmış olduk. Ee, bunu sizlerle paylaştık değerli izleyenler. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, sorularınızı da alt tarafa bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.